Baktığımızda zaman içerisinde dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'na gelene kadar toplamda üç tane Gümrük Kanunu geçiyor. Ortalaması yirmi ila yirmi beş yıl içerisinde dönemin gelişmelerine uygun bir şekilde Gümrük Kanunu'nun yenilenmesi gerektiğini görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli bin altı yüz on beş sayılı Gümrük Kanunu ile birlikte beş Şubat iki binde yürürlüğe giren dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu ki bugün de yürürlükte bu kanun, oraya kadar olan aralık en uzun süreli aralıklardan bir tanesi. Fakat beş Şubat iki binde yürürlüğe giren dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu çok temel bazı değişiklikler yaşanmasına sebep oluyor. Nedeni Avrupa Birliği ile yapılan bir Taksim doksan beş sayılı Ortaklık Konseyi kararında Avrupa Birliği'ne uyum sürecinde mevzuat uyumlaştırma çalışmaları nedeniyle bu kanunun Avrupa Birliği muktesebatını bizim kendi mevzuatımıza aktarmamıza ilişkin içerikler barındırması. Artık yeni bir tanımlama var. Dış ticaretimizde gümrük müşavirliği mesleği tanımlanmış. Gümrük müşavirliği mesleği tanımlanırken gümrük müşavir yardımcıları da var ve daha sonra iki bin dokuz yılından itibaren yetkilendirilmiş gümrük müşavirliği de hayatımıza giriyor.